Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, yine bir pazar günündeyiz. Yine farkındalık oluşturabileceğini düşündüğüm bir konuyla sizlerle birlikteyim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi öncelikle diyeceğiz ki sağlıklı beslenme mi yoksa diyet mi? Bu ikisini bir karşılaştıracağız. Problemin tespitini yapacağız. Sonrasında çözüm yollarını inşallah hep birlikte göreceğiz sevgili kardeşlerim. Çünkü inanıyorum ve bana gelen sorulan sorular arasında da bir türlü kilo veremiyorum abi ne yapmalıyım diye onlarca soru alıyorum sevgili kardeşlerim. Öncelikle kilo almak, vermek çok normal bir durum sevgili kardeşlerim. Bunu anormal bir durummuş gibi kendinize empoze etmeyin. Çünkü zaman zaman bizler insanız sevgili kardeşlerim, işleyen bir metabolizmamız var. Bu metabolizma zaman zaman hızlanıyor, zaman zaman yavaşlıyor. Yaşa bağlı, yaşadığımız yere bağlı, metabolik özelliklerimize bağlı, hormonal değişikliklerimize bağlı, bazen ulaşabildiğimiz gıdalara bağlı, beslenme sistemimize bağlı, hareketsizliğimize veya hareketliliğimize bağlı bir şekilde değişebiliyor sevgili kardeşlerim. Zaman zaman kilolarımızın, yani ideal kilomuzun üzerinde kilo alışverişi ne yazık ki olabiliyor. Bazen de tam tersine ideal kilomuzun altına da düşebiliyoruz. Bu da yine saymış olduğum o çeşitli sebeplerden ötürü olabiliyor sevgili kardeşlerim. Bazen de sebep çok ciddi olabiliyor. Altında fizyolojik ve fiziksel bir durum yatabiliyor. Bir hastalık geçirebiliyorsunuz. Allah muhafaza bir kanser durumu söz konusu olabiliyor. Buradan da kilo kayıpları ne yazık ki olabiliyor sevgili kardeşlerim. Yalnız bizim buradaki problemimiz sağlıklı bireyler için. Özellikle kilo vermek isteyip kilo veremeyen kardeşlerim için bu konuşma sevgili kardeşlerim. Zaman zaman dediğim gibi hepimizin kilo alışı muhakkak ki olur. Bunu anormal olarak kodlamaktan vazgeçerek biz nerede yanlış yapıyoruz, nasıl besleniyoruz, hareket hayatımızda var mı yok mu burada bir tespit yapmalıyız. Hani diyet yapmak değil de sağlıklı beslenmek aslında benim burada anlatacağım sizlere. Çünkü diyet dediğimiz zaman tamam diyet yapıyorsunuz ve piyasada da malum binlerce diyet çeşidi var sevgili kardeşlerim. Su diyetinden tutun da e, altın çilek diyetine kadar binlerce çile e, diyet var sevgili kardeşlerim. Ne yazık ki. O kadar dillenmiş durumda ki vaziyet o kadar kullanılmaya müsait ki çünkü potansiyel bir müşteri demeksiniz her kilolu insan olarak. Ve bunun neticesinde de insanlar sizlere bir şeyler satmak için birçok zayıflama kürlerinden tutun da birçok zayıflama ilaçlarından tutun da e, haplardan tutun da birçok bitkisel ürünlerden tutun da e, her şeyi satmak için sıraya girmiş durumdalar.
Bizler uyanık olmalıyız. Şunu da belirteyim ki hiçbir mucize besin yok sevgili kardeşlerim. Hiçbir mucize ilaç yok, hap yok, çay yok zayıflamak için. Bunu da özellikle belirteyim sevgili kardeşlerim. Çünkü burada da kullandırtmayın kendinizi. İnternetten biliyorsunuz malum onlarca site var. Her birisi zayıflama ürünleri satıyor. Bunlara aldanmayın sevgili kardeşlerim. Yani bozuk saat bile günde iki kere doğruyu gösteriyor. Bazı ürünler bazılarına fayda ediyor olabilir fakat o kadar çok örnek var ki bu ürünler aynı zamanda sağlığınızı da alt üst ediyor ve bozabiliyor. Bundan da kaçınmalıyız sevgili kardeşlerim. Dediğim gibi diyetten devam edelim. Diyet dediğimiz zaman aslında bir olumsuz algı meydana geliyor zihnimizde. Çünkü diyet bir bedel ödemek gibi. Yani bir suç işlemişsiniz. Bir suçluluk psikolojisi sizde doğuruyor aslında. Bu aslında bir taraftan da kaygıya, bir taraftan da endişeye sebebiyet veriyor. Çünkü bir an önce zayıflama ihtiyacı hissettiriyor size. Bu kaygı, bu korku, bu endişe diyeyim aslında. Ne yapıyor? Bir an önce e, zayıflamak istiyorsunuz. Ve bir türlü aslında zayıflıyorsunuz fakat onu istikrarlı bir şekilde koruyamıyorsunuz sevgili kardeşlerim. Çünkü en nihayetinde olumsuz bir algı kodluyor size. Bir bedel ödemişsiniz gibi hissettiriyor. Ve bolca yasakları var. O besini yemeyeceksin, bu besini yemeyeceksin, şundan kaçacaksın, bundan kaçacaksın, bundan korkacaksın, bunu hayatından tamamen çıkaracaksın. Bir insana bunu söylediğiniz zaman zaten otomatikmen öyle bir durumda kendini koruma psikolojisine bürünüyor. Kendine bir kalkan oluşturuyor. Yasaklar acıdır sevgili kardeşlerim. Yasaklar insanı huzursuz eder, mutsuz eder. Diyet de insanı mutsuz ve huzursuz eder. Bu aslında beslenmesine de engel olur. Vereceği kiloya da, verebileceği kilonun da önüne geçmiş olur aslında. Belli bir zaman, bir hafta, iki hafta, üç hafta, bir ay sürdürürsünüz. Ama istikrarlı bir şekilde bu diyetinizi sürdüremezsiniz sevgili kardeşlerim. Çünkü diyetin sürdürülebilirliği yoktur. Yoktur. Bu kesin ve mutlaktır sevgili kardeşlerim. Birisi de çıksın desin ki ben hayatım boyunca ekmek yemedim. Ben hayatım boyunca tatlıyı sildim hayatımdan. Ben hayatım boyunca et yemiyorum. Otla besleneceğim. Böyle bir beslenme şekli, böyle bir sürdürülebilir bir yaşam yok sevgili kardeşlerim. Olamaz da. O nedenle diyet değil.
Bizim amacımız sağlıklı beslenme. Çünkü sağlıklı beslendiğimiz zaman zaten o ideal kilomuza ulaşmış olacağız. Belki erken, belki geç. Çünkü insanlarda biraz da sabırsızlık var. Hani bir an önce bir şey olsun. Şimdi kilo almışsınız. O kiloları siz yakın vadede almamışsınız ki. Belki bir senenin, belki iki senenin, belki üç beş senenin, belki hayatınız boyunca bir birikimin sonucu o kilolar. Yani bir anda istiyorsunuz ki diyete başladım, hemen üç beş günde hemen beş altı kilo vereyim. Yok, olmaz böyle bir şey sevgili kardeşlerim. O yüzden diyet tehlikeli. Diyet sıkıntılı, diyet olumsuz bir algı. Diyet aynı zamanda kaygı ve korku, endişe demek. Bunlardan bir kere sıyrılın sevgili kardeşlerim. O nedenle sağlıklı beslenmeyi seçeceğiz biz. Ömrümüz boyunca sağlıklı besleneceğiz. Sağlıklı beslenmek o kadar kötü bir durum değil sevgili kardeşlerim. Yasaklı bir durum değil. Olumlu bir algı oluşturuyor sağlıklı beslenme dediğiniz zaman. Pozitif bir algı oluşturuyor. Bir umut vaat ediyor. Sağlıklı, başında bir sağlıklı beslenme var. Bakın adı bile diyetten daha farklı kılıyor sağlıklı beslenmeyi. Yasağı yok. Bu durumda kaygısı, endişesi, bir şey yemeyeceğim korkusu yok. Her şey serbest sevgili kardeşlerim. Ama tadında, kararında, değil mi? Sağlıklı beslenme dediğimiz zaman bunlar aklımıza geliyor. O nedenle sağlıklı beslenme mi, diyet mi dediğimiz zaman diyetten uzak duracağız. Tabii ki mecburiyet zamanlarında belli e, bir ameliyat olmanız gerekiyordur. Birkaç kilo fazlanız vardır. Onları vermek için bazı diyetler uygulayabilirsiniz. Bu da doktor kontrolünde, diyetisyenler kontrolünde olmalı sevgili kardeşlerim. Zaten onlar yine sağlıklı beslenmenin başka bir versiyonunu size aktaracaklar aslında. Diyet değil de sadece belli ürünleri hayatınızdan biraz kısıtlamış olacaklar. Bunu yapabilirsiniz. Ama uzun vadede baktığımız zaman sağlıklı beslenmeyi hayatımıza adapte etmek zorundayız. Hem ideal kilomuzu korumak adına hem de sağlıklı bir yaşam sürmek adına sağlıklı beslenmeyi seçmeliyiz sevgili kardeşlerim. Bakın, İnsanoğlu çok garip bir varlık. Hakikaten çok garip bir varlık. <clears throat> Bir araba alıyorsunuz, almak niyetindesiniz. Yani arabayı alt üst ediyorsunuz değil mi piyasayı? Sağına soluna her tarafına bakıyorsunuz. Lastiğinden vites koluna kadar, tekerleklerinden e, İşte motorunda ne varsa, hacmi, kapasitesi, hızı, yakıt tasarrufu vesairesi ne varsa bakıyorsunuz, incik cincik ediyorsunuz sevgili kardeşlerim. Bir ayakkabı alırken dahi öyle. Bir elbise alırken dahi öyle. Yani belki bir saat, iki saat bir alışveriş merkezinde o ayakkabıyı seçmek için, o elbiseyi seçmek için mücadele ediyorsunuz, gayret gösteriyorsunuz. Değil mi? Ama aynı hassasiyeti şu vücudumuza aldığımız besinler için göstermiyoruz. Halbuki diğerleri bizim için bir araç. Ama sağlıklı beslenme bizim amacımız olmalı. Çünkü sağlıklı beslenme demek, sağlıklı bir beden demek, sağlıklı bir fizyoloji demek, sağlıklı bir yaşam demek aslında sevgili kardeşlerim. Bunun için bir gayret göstermiyoruz. Önümüze ne verseler yiyoruz. Ne verseler yiyoruz sevgili kardeşlerim. Tatlı demiyoruz, tuzlu demiyoruz, acı demiyoruz, ekşi demiyoruz. Devamlı yükleniyoruz. Abur cubur demiyoruz. Devamlı yükleniyoruz sevgili kardeşlerim. Ya sormuyoruz. Bunu ben yiyorum ama bunun kalorisi nedir? Bunu ben yiyorum ama bana faydalı mıdır? Bunu ben yiyorum ama bana hayatımda enerji olarak geri dönüş yapabilecek mi? Demiyoruz. Çünkü diğeri daha kolayımıza geliyor sevgili kardeşlerim. Sorgulamadan yemek. Önünüze ne verilirse onu yemek. Burası sanki çöp bidonu. Yani mide değil. Burada karaciğer yok. Burada kalp yok. Burada e, atıyorum kan dolaşımı yok. Vücut bir fabrika değil. Ama biz onu bozmak için her şeyi yapıyoruz sanki sevgili kardeşlerim. Bunları düşünmeden besin tüketimine gidiyoruz ne yazık ki. O nedenle aslında insan bilmediğinden korkuyor veya eksik bildiğinden veya hatalı yarım bildiğinden korkuyor sevgili kardeşlerim. Şimdi sağlıklı beslenme dediğimiz zaman zor bir durum değil aslında. Sağlıklı beslenmek o kadar kolay ki diyetten daha kolay sevgili kardeşlerim. Diyet belli bir zaman dilimini kapsıyor ama sağlıklı beslenmeyi hayatınıza adapte ettiğinizde ömür boyu zaten onu düşünmüyorsunuz bir de bir daha. Aynı benim size söylediğim egzersiz gibi. Hayatınıza bir kere egzersiz kattığınız zaman daha siz ne zaman egzersiz yapacağım, ne zaman egzersiz yapmayacağım diye düşünmüyorsunuz. Çünkü o sizin hayatınızın bir parçası olmuş. Sağlıklı beslenme de böyle. Ki bu beslenme o kadar önemli ki bakın bedenimizi etkiliyor, yaşamımızı etkiliyor, hayat kalitemizi etkiliyor, ömür kalitemizi etkiliyor. Şurada altmış yıllık bir ömür yaşıyoruz. Bunu düşünün. Bu altmış yıllık sürecin yarısından fazlasını hastalıkla geçiren kardeşlerimiz var ki bu beslenme yüzünden, sağlıksız beslenebilmek yüzünden sevgili kardeşlerim. Ne yazık ki. Ama bu hayatı güzel bir şekilde yaşamak, kaliteli bir yaşam sürmek, sağlıklı bir bünyeye sahip olmak, bağışıklık sistemi güçlü bir bünyeye sahip olmak aslında sağlıklı beslenmekten geçiyor. Bunu bir bilebilsek Bu doğru bilgiyi bir nakşedebilsek zihinlerimize, sonrasında zaten o diyettir vesairedir, bunlara gerek bile kalmayacak. Doğru bilmeliyiz, doğru tanımalıyız, doğru bilgi edinmeliyiz sağlıklı beslenme hakkında. Ne demek? Sağlıklı beslenme sizin hayatınız demek sevgili kardeşlerim, ömrünüz demek, sevdiklerinizle daha çok vakit geçirmeniz demek, hayata güzel bir zihinle bakabilmeniz demek, hayata sağlıklı bakabilmeniz demek, hastalanmamanız demek, bağışıklığınızın güçlü olması demek, koronavirüslere karşı kendini savunma mekanizmanızı kuvvetlendirmeniz demek, bağışıklığınızı güçlü tutmanız demek sevgili kardeşlerim. Bunları bir zihnimize adapte edelim. Bizim diyetle veya işte başka bir şeyle uğraşmamıza zaten gerek yok. Demin de belirttim. Yani o kadar ufak tefek şeyler için araştırma yaparken besinler için araştırma yapmamak bizim büyük bir gafletimiz. Büyük bir gafletimiz sevgili kardeşlerim. Lütfen bakın bu konuda araştırıcı olalım. Şu ağzımızdan giren ne varsa bir dikkat edelim. Bunlar orada kalmıyor çünkü sevgili kardeşlerimiz. Ağız, ağızdan girdikten sonra ağzınızda kalmıyor. Vücudunuzda bir şekilde dolaşım sistemine dahil oluyor. Faydalı mı oluyor yoksa faydasız mı oluyor? Bunun farkına vararak yaşamak ne kadar güzel bir nimet aslında. Ne yazık ki en çok ihmal ettiğimiz konulardan bir tanesi. Ben bu konuyu çok önemsiyorum. Onun için bu videoyu bir hatırlatma olarak çekme ihtiyacı hissettim sevgili kardeşlerim. Çünkü çevremde de çok görüyorum. Hadi hareketsiz yaşıyoruz bir şekilde ki ben buna çok karşıyım ama sağlıksız da beslenmeyelim sevgili kardeşlerim. Madem ki metabolizmamızı hızlandırmak istiyoruz ama hareket etmeyelim diyoruz. En azından besinleri kullanarak bunu yapalım. Kendimizi oturmaya mahkum edecek bir beslenme sistemi, kendimizi bir halsizleştirmeye sevk edecek beslenme sistemi, kendimizi sağlığımızı bozacak bir beslenme sistemini, şeklini kabul etmeyelim artık. Reddedelim. Bizler sağlıklı beslenmenin kapılarını aralayalım, arayıp bulalım sevgili kardeşlerim. Gayretim ve niyetim bu zaten. Bakın, önce bilmek dedik. Doğru bilmek, doğru algılamayı gerektiriyor ve doğru algıladığınız bir şeye de doğru tepki veriyorsunuz sevgili kardeşlerim. Yani bir karakter oluşuyor. Siz şimdi doğru bilgi edinmek zorundasınız. Bizler doğru bilgi edinmek zorundayız. Bir kere besinleri tanımalıyız. Karbonhidratlar, proteinler, yağlar, vitaminler, mineraller. Bakın ne kadar önemli şeyler. Şimdi biraz bunlardan bahsedeyim. Videoyu öyle bitireyim madem. Çünkü önemini zaten size anlattım sevgili kardeşlerim.
Yaşam kaliteli olsun istiyorsanız, ömrünüzde bağışıklığınız kuvvetli olsun, hayat standartınız gerçekten yüksek olsun, kilolara takılmadan bir hayat süreyim istiyorsanız sağlıklı beslenmek zorundasınız. Şimdi mesela karbonhidratlar dedik. Karbonhidratlar bizim enerji kaynaklarımız sevgili kardeşlerim. Enerji kaynaklarımız. Karbonhidratlar ağızda çiğneniyor ve parçalanmaya ağızda başlıyor. O nedenle diyorlar ya hani yavaş yavaş ağır ağır çiğneye çiğneye yutun. Özellikle karbonhidratlar için sevgili kardeşlerim. Çünkü parçalanmaya ağızda başlıyor ve bağırsaklara, mideye çok iş düşürmeden alacağınızı oradan alın sevgili kardeşlerim ve kolay bir şekilde dışarıya atılabilsin. O nedenle ağzınızda karbonhidratları çokça çiğneyin. Dediğim gibi enerji kaynaklarımızdır karbonhidratlar. Karbonhidratlar olmadan çok fazla adım atamayız sevgili kardeşlerim. Temel ihtiyacımız hücrelerin enerji kaynağı. Enerji kaynağı olmadan bir e, arabanın deposunda yakıt olmadan araba bir yere gidebilir mi? Gidemez. O derece önemlidir. Fakat karbonhidratlar ikiye ayrılır. Kompleks karbonhidratlar, basit karbonhidratlar. Yani kompleks dediğimiz bizim elzem olan, bizim için elzem olan temel karbonhidratlar. Bunun içerisine pirinç girer mesela. Sebzeler ve meyveler girer sevgili kardeşler. Bunların hepsi aynı zamanda karbonhidrattır. Ama bir taraftan abur cuburlar, tatlılar, baklavalar, börekler, çikolatalar, şekerlemeler, lokumlar, diğer aklınıza gelen her şey de karbonhidrattır. Fakat onlar basit karbonhidratlardır sevgili kardeşlerim. Onlar saman alevi gibidir. Bir anda enerji verirler, bir anda çökerler ve yağ olarak depolanırlar. Fakat sizler kaliteli karbonhidratları vücudunuza, yani kompleks karbonhidratları vücudunuza alırsanız hem uzun vadeli bir enerji sağlamış olursunuz aynı zamanda, hem de kaliteli besinler girmiş olur. O nedenle basit karbonhidratlardan kaçalım. Kaçınalım. Mümkün olduğunca azaltabildiğimiz kadar azaltalım sevgili kardeşlerim. Yemeyin demiyorum ama azaltabildiğimiz kadar azaltalım. Biz kompleks karbonhidratlara biraz daha yönelelim. Pirinci tercih edelim. Mesela makarnayı tercih edelim. Veya e, hatta şöyle kepekli olanları tercih edelim. Makarna dediğim zaman hemen direkt düz makarna. Kepekli olanları tercih edelim. Bulgur tercih edelim mesela. Ispanak, pırasa, lahana, aklınıza gelen birçok karbonhidratlar var sevgili kardeşlerim. Bunları tercih edelim. Zaten siz benim demek istediğimi anladınız. Abur cubur kısmını zaten biliyorsunuz. O marketlerin raflarında rengarenk, cinconlu böyle şeylerin hepsi basit karbonhidratlar. Bunlardan kaçınabildiğimiz kadar kaçınalım sevgili kardeşlerim. Proteinler. Proteinler bizim elzem, en elzem maddemiz. Hücrelerimizin yapı taşı. Hormonal dengemizin sağlanması için de yapı taşlarımız.
Her şeyin içerisinde protein var. Hücrenin içerisinde protein var. Amino asitler var. Onlar olmadan sağlıklı bir beden, sağlıklı bir bünye düşünemeyiz. Nedir proteinler? Et, tavuk, balık, yumurta, süt, peynir. Bunlar proteinler sevgili kardeşlerim. Bunlardan eksik bir besin vücudumuza girmemeli. Yeterli ve kararında protein beslenmesine dikkat etmeliyiz. Biraz daha artırmamızda, fazlalaştırmamızda bir zarar yok sevgili kardeşlerim. Karbonhidratlar kadar, basit karbonhidratlar kadar tehlikeli değillerdir. Tabii ki fazlası yağ olarak depolanır vücutta. Fakat zaten siz ne kadar bir et, süt, balık tüketebilirsiniz ki bir anda? Onun bir zaten sınırı var sevgili kardeşlerim. O vücut zaten size o sinyali verir ama siz bunları eksik etmeyin bedenlerinizden. Kuru baklagiller, nohut, fasulye gibi. Bunlar proteinlerdir. Kuru yemişler, fındık, fıstık, kaju gibi. Bunlar proteinlerdir sevgili kardeşlerim ve hücrelerimizin temel yapı taşlarıdır. O kadar önemlidir sevgili kardeşlerim ve bunların sindirimi midede başlar zaten. Ne kadar ağzınızda çiğnerseniz mideye de o kadar az yük bindirirsiniz. Bu da önemli. Yağlar. Yağlar olmazsa olmazımız. Olmazsa olmazımız sevgili kardeşlerim. Bütün hücrelerimiz yağlarla korunuyor aynı zamanda. Bütün organlarımız yağlarla korunuyor aynı zamanda. Yağ, yağlar bizim üşümemize dahi etki ediyor. Bizi ısıtmaya yarıyor aynı zamanda. Ama hangi yağlar? Bakın doymuş yağlar var, doymamış yağlar var. Doymuş yağlar biliyorsunuz hayvansal yağlar, doymamış yağlar bitkisel yağlardır. Fakat bitkisel yağlar dediğimiz zaman da rafine yağlardan bahsetmiyoruz sevgili kardeşler. Mesela bir zeytinyağı, işlem görmemiş ayçiçek yağı. Ne kadar önemli. Çörek otu yağı. Bunlar vücudumuz için sevgili kardeşlerim elzem yağlar. Doymamış yağlar ve elzem yağlar. Ama kalkıp mısır özü yağı vesaire kızartmaya uygun yağlardan bahsetmiyorum. Bir de doymuş yağlardan sevgili kardeşlerim tereyağı. Ne kadar önemli bir yağ. Yıllardır tereyağını kötülediler bu ülkede. Niye? Çünkü margarine yol açtılar. Margarinin önünü açtılar ve yıllarca margarin yedirdiler bu insanlara, bizlere. Ve sağlıksız bir nesil meydana getirdiler ne yazık ki. Şimdi ise tereyağını övüyor değil mi uzmanların çoğu? Kararında olacak tabii ki. Dozajında olacak tabii ki. Bunlara da dikkat edeceğiz. Margarinden uzak duracağız.
Tereyağını hayatımıza daha çok dahil edeceğiz. Diğer ayçiçek yağlarından ziyade, rafine olmuş yağlardan ziyade, kızartmalık yağlardan ziyade zeytin yağını tercih edeceğiz. Has, saf zeytinyağını tercih edeceğiz. Saf çörek otu yağını tercih edeceğiz. Hayatımıza bunları dahil edeceğiz sevgili kardeşlerim. Çünkü büyük bir enerji yağlardan da geliyor. dokuz kilokalori enerji açığa çıkıyor yağların yanmasıyla sevgili kardeşlerim. Yağlar da bizim için aynı karbonhidratlar gibi, hatta karbonhidratlardan daha fazla enerji sağlıyor vücudumuza. Bu da çok önemli. Vitaminler, mineraller sevgili kardeşlerim. Onlar da vücudun işleyiş sürecini kontrol altında tutuyor. Değil mi? Hormonal dengelerimizi kontrol altında tutuyor. Organların rahat çalışabilmesini sağlıyor. Zihinsel, psikolojik süreçlerimizi yönetmemize e, vesile oluyor. Onların eksikliğinde problemler yaşanabiliyor mesela. Bir B on iki eksikliğini düşünün vücudunuzda. Hemen zihinsel bir karışıklık yaşıyorsunuz. Ama B on iki tam yerinde olduğu zaman sağlıklı bir şekilde, hafızanız kuvvetli bir şekilde hayatınızı sürdürebiliyorsunuz sevgili kardeşlerim. C vitamini eksikliğinde bakın hemen e, bulaş hastalıklara yakalanma riskiniz çok yükseliyor. D vitamini keza öyle. Kemiklerinizin kuvvetli olması için D vitaminine ihtiyacınız var. E vitamini kanın pıhtılaşmasını sağlayan, pardon, E vitamini vücudunuzun e, bakımını sağlıyor. Derinizin yenilenmesini sağlıyor. K vitamini kanın pıhtılaşmasını sağlıyor sevgili kardeşlerim. Bakın ne kadar önemli. Gözleriniz için A vitamini. B vitaminlerinin zaten değeri paha biçilmez. Eksikliklerinde mutlaka bir karışıklık yaşıyor vücut. Ne kadar önemli. Bunları bilirseniz hangi besinlerde hangileri bulunur ve rahatlıkla vücudunuza istediğiniz, istenilen besinleri de sağlamış olursunuz. Bunların birçoğu sebzelerde, birçoğu meyvelerde zaten var sevgili kardeşlerim. B vitaminleri genellikle proteinli ürünlerde biliyorsunuz var. Bunları iyice araştırıp hayatınıza dahil ederseniz bakın sağlıksız bir yaşam söz konusu olamaz. Keza mineraller, demir, kalsiyum, manganez, sodyum, klor. Bakın bunlar hep insan hayatının içerisinde olması, insan vücudunun içerisinde olması gereken elzem maddeler sevgili kardeşlerim. Bunları bileceğiz beslenmede. Biz bunları bilince zaten bilinçli bir şekilde o ürünlerin etiketlerinin arkasını okuyacaksınız. Daha sonrasında işte Daha çok sebzeye ağırlık vereceksiniz. Hayatınızda daha çok meyveye ağırlık vereceksiniz. Daha çok protein ağırlıklı besleneceksiniz. İşte abur cubur tatlılardan, abur cubur tuzlulardan uzaklaşacaksınız. Kendinizi uzaklaştıracaksınız. Bu ister istemez sevgili kardeşlerim zaten hayatınızda olacak. Hayatınıza dahil etmiş olacaksınız. Siz bir karar verin. Ben diyet değil kardeşim. Bundan sonra kilolarıma da takılmıyorum. Sağlıklı beslenmeyi seçiyorum dediğiniz zaman araştırma içerisine gireceksiniz zaten. Ve zaten ister istemez hayatınıza güzel besinleri alacaksınız. Şu vücudunuza, şu ağzınıza size sunulan her şeyi göndermeyeceksiniz sevgili kardeşlerim. Bunu yaptığınız zaman zaten sağlıklı beslenip sağlıklı bir e, hayat sürüp sağlıklı bir karakterle hayata devam edeceksiniz. Hem bağışıklığınız güçlü olacak, hem zihinsel, psikolojik ve bedensel olarak da bir bütün içerisinde yaşamış olacaksınız sevgili kardeşlerim. Bakın nerede başladık, nerede bitiriyoruz? Velhasılı diyet hayatımızda olmamalı sevgili kardeşlerim. Doktorların çok acil durumlarda bize tavsiye ettiği, onlar zaten demin de hatırlattığım gibi sağlıklı beslenme olarak bazı şeyleri bir anda kesip yasaklayıp bir anda sizin o ideal kilonuza erişmenizi sağlayabilirler. O ayrı ama biz genel manada sevgili kardeşlerim bir birey olarak herhangi bir sağlığımız, rahatsızlığımız yok. İşte tiroid bezlerimizde bir problem yok. Şeker hastalığımız yok. Pankreasımızda bir problem yok. Tansiyon hastalığımız yok. Herhangi bir problemimiz, yani sağlık problemimiz yok ama yemeğe, içmeye bağlı kilo alıyoruz. O zaman ne yapacağız? Sağlıklı beslenmeyi seçeceğiz artık sevgili kardeşlerim. Bu saatten sonra bu videoyu izleyen kardeşim diyecek ki ya ben niye böyle yapıyorum? Ben neden böyle her şeyi incik cincik ederken şu ağzıma aldığım, vücuduma gönderdiğim besinleri kontrol etmiyorum be kardeşim? Bu saatten sonra artık her şeyi en ince ayrıntısına kadar inceleyerek bilgi sahibi olarak vücuduma alacağım ve sağlıklı bir hayata adım atacağım diyecek sevgili kardeşlerim. Buna kesinlikle ve kesinlikle inanıyorum. Hayatımız boyunca sağlıklı beslenmeyi seçelim. Kilo kontrolü yapmaktan kendimizi kurtarmış ve daha güzel işlere zaman ayırmış oluruz. Bunu da unutmayalım sevgili kardeşlerim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızı da kanalıma davet etmeyi unutmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun sevgili kardeşlerim. Allah'a emanet olun.